Kemalistlerin hem Lozan'a hem Montreux'a zafer demeleri çelişki değil mi? Şimdi özünde çelişki doğru ama gene tarih metodolojisi diyeyim ben. Çünkü burada benim sağ olsun vaktini ayırıp beni izlemeye çalışan bütün arkadaşlarımıza yapmaya çalıştığım katkı, bu sorulan sorularla ilgili kısa kestirme noktasal cevapları vererek geçmenin yanı sıra bu mesele nasıl değerlendirilir, nasıl ele alınır, tarihin ciddi soğukkanlı boyutu, tarih metodolojisi nasıl bir şeydir? Bu sorunun bahsini etmiş olduğu konuya o tarih metodolojisi nasıl uyarlanabilir noktasında fikir bilgi verip mümkün mertebe herkesin kendi başına da daha ciddi ve daha seçmeci bir tarih okuyucusu haline gelmelerine çalışmak, bunu belirtmiş olayım. Şimdi bunu niçin belirttim? Şu yüzden, burada metodolojik açıdan Lozan'la Montreux'u karşılaştırdığımızda bizim İslam usul ilmindeki ifadeyle batıl kıyas, yani yanlış karşılaştırma olma ihtimali de var. Çünkü Lozan bütündür, Montrö parçadır. Yani İstanbul ve Çanakkale boğazlarının statüsünün belirlenmesi Lozan Anlaşması'nın alt başlıklarından birisidir. Ama o konu Montrö Anlaşması'nın bütünüdür. Şimdi bu yapısal farklılıktan ötürü, yani kendimizi mesela bir Kemalistin yerine koyduğumuz vakit hayır kardeşim ne alakası var da diyebiliriz ve metodolojik açıdan biraz haklı da oluruz. Çünkü parçayla bütünü karşılaştırmış oluyoruz. Bu bir metodoloji hatası olur. Yani doğrusunu işaret edeyim. Mesela Lozan bütündür, Misak-ı Milli de bütündür. Misak-ı Milli ile Lozan karşılaştırılabilir. Çünkü ikisi de bütün yapısal özelliğe sahip metinlerdir. Misak-ı Milli'yi koyarsınız ortaya. Dersiniz ki burada ulaşılması hedeflenmiş olan hedefler neymiş? Ulaşılması planlanmış hedefler olan şunlar, şunlar, şunlar. Elinize kalemi alırsınız. Dersiniz ki peki şimdi her biri konusunda Lozan'da ne neticeye varılmış? Artılarını, eksilerini koyarsınız. Bu metodolojik açıdan da doğru bir karşılaştırma olur. Şimdi böyle bir problemli tarafı var bu işin yani. Bir, ikincisi ama şu noktada biraz daha daraltarak bakarsak, yani Lozan'da Boğazlar Türkiye'nin egemenliği dışına çıkartıldı. Bu şart kabul edildi. İngilizler için en önemli iki üç konudan bir, hatta birincisiydi İngilizler için. En önemli konu buydu. Sovyet tehlikesini engellemeye yönelik, Akdeniz'e inmelerini engellemeye yönelik. E Montreux'de Türkiye'nin tekrar egemenlik alanına dahil edildi. İstanbul ve Çanakkale Boğazları sahil noktasından, sıfır noktasından itibaren içeriye doğru yirmişer kilometre bulacak biçimde.
Şimdi dolayısıyla yani en azından boğazların statüsü konusunda baktığımız vakit hiç kimse Kemalist bile olsa Lozan'da zaferdir, Montreux'de zaferdir diyemez. Ama dikkat edin, ortak paydayı oluşturan boğazların statüsü noktasında baktığınız vakit sadece bunların her ikisi de zaferdir diyemez. Çünkü biri siyahtır, biri beyazdır. Şunu diyebilir: Lozan'da evet Türkiye bu konuda bir taviz vermiştir. Türkiye'nin Lozan dosyasının eksilerinden biridir boğazlar konusu. Montreux'de vermiş olduğu o tavizi geri almıştır. O da bir artı oluşturmuştur. İnşallah soruya cevap verdik. Esas meramımızı da anlatmış olduk.